Evet. Paket yapacağım listesine vereceğim.
Good.
Evet, güzel olmuş ama bir malzemesi eksik. Ama çok özür dilerim. Elimde o malzeme olmadığı için. Evet. Teşekkürler. İyi günler. Bakalım.
Great.
Evet, şimdi bir pastaya geçelim. Evet, güzel mi güzel. Şimdi ne yapalım? Güzel mi güzel bir milkshake veya içecek yapalım. Artık ne isterler. Pastanın üstüne hep içecekler var. Bakalım nasıl bir içecek yapacağız. Merhaba.
Hey, can I get those smoothies, please?
Süsleme istiyorum da. Tabii efendim. Hemen şimdi öncelikle çilek olduğu için çileklerimi doğruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Çileğimiz yeterlidir. Bunun içine muz da doğrayacağız. Evet, muz. Önemlisi muz. Muzumuzu soyalım. Çok güzel oldu. Şimdi muzu doğrayacağız tabii ki. Evet, doğradık. Şimdi kaseye boşaltıyoruz. Şöyle boşaltalım. Şimdi şunu seçiyorum. Şunun içine çileğimizi, muzumuzu ve buz koyacağız. Sonra da süt. Bir süt koyacağız. Sonra da karıştıracağız. Çok güzel bir şimdi şey yapacağız. Bu şekilde oluyor. Şu bardak.
Böyle boşalttık. Şimdi krem şanti üstüne istemiştim. Ve süsleme. Bunu istemiştim. Çok güzel. Şimdi süsleme. Oldu. Süper, tamamladım. Tüm malzemeler vardı çünkü. Aa, çok teşekkür ederim.
Yeah.
Malzemeleri doğru.
Oh. <laughs> Yeah.
Evet, teşekkürler. Hoşça kal. Yine bekleriz.
Okay. Well, thank you.
Şimdi güzel bir ne yapalım bakalım, ne varmış da. Kurabiye gibi bir şey. Ay şey ben çikolata çilekli çikolata kurabiye istiyorum da.
Hi, can I get those cookies, please?
Tabii, anladım sizi. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5 oldu. Şimdi buraya biraz çilek de boşaltıyoruz. Ya da adı ne? Pudra şekeri, evet. Şimdi 40 gram olacak şekilde, 40 gram. Böyle gramına göre yapıyoruz. 40 gram boşalttım. Şimdi döküyorum. Bunun üstüne de 3 tane yumurta. 1, 2 ve 3. Bunun üstüne de yağ boşaltıyoruz. Yağımız da hazır. Şimdi unu boşaltıyoruz. Şimdi mikserle karıştırıyoruz. Şimdi tabii ki de bir bunu açıyoruz. Ve ben iki kalp Yuvarlak yapacağım. Biraz çiçekli. Rengarenk olacak. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi çok basit bir tarif istedi bizden müşteri. Fırına koyuyorum. Ve 5 saniye pişmesini bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve oldu. Şimdi çıkardım. Evet, çok güzel oldu.
Yeah.
Şimdi alkış. Evet, alkışım da sona erdi. Yine çikolata tabii de var. Var var var. Her şey var. Her şey. Şimdi alıyorum çikolatayı. Yine çünkü bitti. Evet, oldu. Şimdi bitti. Bu videom bu kadardı. Hoşçakalın. Bundan bir müşteri. Aa, çok teşekkür ederim.
Yeah.
Harika olmuş. Tam istediğim gibi. Tabii tabii, yine bekleriz.
<laughs> Yeah.
Hoşçakal arkadaşlar.